Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir PvP server'dan bahsedeceğim. Server'ımızın adı Uridium Wars, Wars ya da Wars, nasıl okuyorsanız artık öyle bir şey. Şimdi ana sayfası böyle, e, Discord'larına girdiğiniz zaman download indirme linki bulunuyor, download link diye. Oradan bu sayfayı direkt açıyorsunuz. Büyük ihtimalle buradan üye olduktan sonra, giriş yaptıktan sonra da oyunu indirip oynayabiliyorsunuz. Şimdi ben hesap şuna değiştirince mesela şu kod değişiyormuş hani. E-mailinize bir onaylama kodu gelecek. Yani hani saçma bir e-mail yazmayın. Kullandığınız bir e-mail ile girin. E-postaya tıkladıktan sonra direkt bu ekrana atıyor. Şimdi giriş yapmamızı isteyecek. Evet, girişi yaptım. Yine bildiğiniz e, şirket seçme ekranına atıyor. Ardından oyunun içerisine bağlanacağız. Bu arada indirme linki yok. Ee, ben yanlış anlatmışım, kusura bakmayın. U C Browser gibi bir browser'dan girebilirsiniz oyuna. Evet, U C Browser'ımızdan şu anda ana ekranına giriş yapmış olduk. Bildiğiniz klasik e, DarkOrbit ekranı. Şurada Uridium War, Wars War yazıyor işte. Uridium Savaşı. Türkçesi değiştirirsek. Uridium Savaşları da olabilir. E, ilk başta Phoenix gemisi veriyorlar bize. Alpha test koduyla bize Uridium kodu veriyormuş. Yani burada voucher kısmına şunu yazdığınız zaman size Uridium veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşımızın yazdığı bir şeyleri ben size söyleyeyim. Normal, günlük, haftalık görevler varmış. Normal görevler rütbeye etki ediyormuş bu arada. Saatlik N P C öldürme bonusu. N P C yok ettiğinizde saatlik bonus aktif ise üç kat ödül kazanıyormuşsunuz. Yani bir yaratık keseceğiniz, hani bir alacaksanız üç alıyorsunuz. Rank istatistikleri mevcutmuş. Tecrübe, şeref, öldürülen düşman oyuncu, seviye, kayıt tarihi, mevcut gemi, yok edilen N P C sayısı, tamamlanan görev vesaire vesaire gibi şeyler sizin rank sıralamanızı zaten hani şurada etkiliyor. Teknoloji aktifmiş. Skylab e, ve item upgrade aktifmiş. Pardon, Skylab yakında gelecek demiş. Aa bakın şöyle bir sistem yapmışlar. Burada böyle ore satabiliyorsunuz. Upgrade ettirebiliyorsunuz. Refine ettirebiliyormuşsunuz. Şu an ready yazıyor ama bu sistem nasıl tam olarak bilmiyorum. Şu pilot detayları yerinde arkadaş davet ederek alabileceğiniz şeyler var. Ödüller var. Ben hatta size buranın <laughs> linkini koyayım. Aynı zamanda da Discord linklerini de koyayım. Buradan ödül alırız abi ya, anlatabiliyor muyum? Shop'un ekstra kısmından, bu arada bana Uridium ve bir şeyler geldi, ona takılmayın. Ekstra kısmından C P U vesaire satın bakın alabiliyorsunuz. Burada bunlar da mevcut. Ee, ve en güzel özellik olarak söylediği bir özellikten bahsedeyim. Eğer premiumunuz varsa Galaxy kapısına girdiğiniz zaman yaratıkları otomatik kendisi agrolanıyor. Yani işaretleyip kendisi sıkıyor ve öldürüyor hedefi bularak. En yakınındaki yaratığa vuruyormuş. Alfa, beta, gamma, zeta aktifmiş. Zeta havuç verir, yüzde altmış altı şans ile demiş. Hesabı ilk açtığınızda Discord adresinde kod varmış. Onu da giriyormuşsunuz. Etkinlikler varmış. Spaceball varmış. Scoremageddon etkinliği de varmış. Evet, arkadaşımızın dedikleri bu kadar. Ben o zaman hızlıca bir şöyle Vega alayım. Tamam mı? Bir hem size shop'u da göstermiş olayım. Ha, irisleri kendiniz alıyorsunuz. Şöyle tek tek alayım. Bakın satın alma şeyi de hızlı bu arada. Buy, ok, ok, buy, ok, ok. Güzel, hızlı alınıyor. Hiç ilk defa bu kadar alıyorum bu arada. Hiç irisi böyle almamıştım. Lan ne oldu, gitti mi? Ha, gitti bakın. Fullledik. Droid tasarımları olarak bunlar var. Kalp var burada. Ee, kıskaç mıydı bu, neydi hatırlamıyorum tam. İyi, weapon'larda L F üç var, L F iki var. Roket atarlarımız var. Yine L F üç alalım şöyle bir yüz tane. <laughs> Aa, kırk tane alabiliyormuşuz. Tamam, kırk tane alayım o zaman. Teşekkürler. Okey. Ee, cephanelere geldiğimiz zaman cephanelerde X dördü göremiyorum. X dört zaten yok muydu ya? Onu hatırlamıyorum pek. Yani benim şu an şey diyeyim. Ama X iki, X üç bir ürünmüş zaten. Şundan bir on şuraya tık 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 koyalım. Şöyle dokuz yüz binlik de bir şey almış olarım. Jeneratörlerde yine hız jeneratörü ben bol bol alıyorum. Çünkü full hız takacağım. Size mapleri göstereceğim. Ekstralar kısmında da bir şu on tane kutu alalım, açalım, içlerinden neler çıkıyor onlara bakalım. E, şu yetenek ağacı için gerekli olan şey büyük ihtimalle yetenek ağacı da aktif olarak kullanılıyor. Burada Rocket Auto C P U var. İşte uzat şey var mı? Ha. Mesela çoklaştırıcının adı neydi ya? Bu bir tane takmak yerine beş on tane takabildiğimiz şey var ya. Pet kısmı var. Booster ve Designer'lar var. Çok da fazla bir gemi yok. Bence güzel olmuş. Ben her zaman sadelikten yanayım bu oyunla alakalı. Biz ama Vega aldık. Gittik başka tasarımlar aldık. Olsun. Premium'umuz da var gördüğünüz gibi. Ee, birazcık oyun içerisine de bakacağız. Hani nasıl oluyor, ne ediyoruz. Şimdi bir dakika. Şu sistemi bir anlamam lazım. Shift'e bastım. Sol tık yaptım. Sürükledim. Attı. Güzel. Keşke Vega alsaydım. Neyse şöyle şunu da atalım. Zaten birinci konfi bana gayet yetecek. Ekstralarda mesela aldığım şeyler bakın direkt büyük ihtimalle gemiye taktı. Yani biz göremiyoruz şu anda, hani e, burada gözükmüyor. Ama büyük ihtimalle gemide irislerimiz de mevcut. Bir tane flux'ımız herhalde oyun kendisi verdiği için burada mevcut. Çünkü ben almadım. Pet kısmı şu anda yok diyor, alabilirsiniz diyor. Klan klasiktir. Laboratuvara bakalım. Laboratuvarda e, şu eski laboratuvara bayılıyorum bu arada. Apis ve Zeus'u büyük ihtimalle buradan yapabiliyoruz. Kutulardan da belki parça çıkarabiliyoruzdur. Yine burada teknolojiler var. Teknolojileri zaten eski DarkOrbit oynayanlar bilir. E, birebir aynısı. Şuradan kendiniz üretiyorsunuz. Tek tek. Şu an basıyorum ama oldu mu bilmiyorum ya da yapıyor muyum? Aynen yapıyorum bakın. Güzel. Krediyi de şöyle biraz harcayalım. Güzel.
Ne yapıyorum ben? Bunları mı yapıyorum? Mesela A P I'si şöyle, eskiden hep bunu yapmak istemişimdir. Haz alıyorum şu an. kırk beş. Tamam. Yap dedim. Yaptı herhalde. Neyse. Bu kısımda böyle Skylab'ı zaten gösterdik. Bu kısımda da yetenek ağacımız var. Yetenek ağacından işte istediğiniz gibi klasik Ar-Ge sistemi, Ar-Ge'yi yapıyorsunuz oluyor. Galaxy kapıları var. Galaxy kapıları da ee, şu an niye böyle diyor? Dur restart diyelim. Şu voucher kısmında zaten e, kupon kodlarını vesaire girerek yapabiliyorsunuz. Bu arada Galaxy kapısında koruma olduğu için az önce bir sıkıntı yaşadık. Onu tekrardan düzelteceklerini söyledi şu anda, ben direkt söyledim. Bu arada Poyraz Bey adın, teşekkür ediyorum. Şimdi quest kısmında görevlerimiz vardır zaten. Görevler zaten bildiğimiz çok güzel böyle tatlı tatlı. Bak Lef üç veriyor, görüyor musun? Lef üç mü veriyor pardon, Lef iki veriyor. O iki veriyor. Şöyle son görevlere bir gidelim. Oh neler veriyor görüyor musunuz? Güzel şeyler veriyorlar. Çok aşırı değil görevler bu arada şey. Bak bak günlük görev var mesela. Şu an bende açık değil. Büyük ihtimalle görev level kastıkça gelir. Ee, görevler zor görevler değil bu arada. Bakın yani basit görevler. Star sisteme geldiğimizde. Aa bu çok güzel. Bak bu çok mantıklı olmuş. Gerçekten bunu yaptığına minnettarım şu an. Helal olsun. Bu bildiğiniz hani ışınlanma sistemi. Şu an bütün map'ler var. Ee, yani korsan haritaları yok da. Şu ana map'ler var. Burada ışınlanabiliyorsunuz. Şuna bastığınızda da diğer şey map'lerini görüyorsunuz. Korsan işte X sekiz, X altı falan filan o göre, oraları görebiliyorsunuz. Görev mi dedim bilmiyorum ama o map'leri görebiliyorsunuz. Güzel olmuş. Bu, bu çok hoşuma gitti. Şu an güzel oldu. <laughs> Şimdi start diyelim. Oyuna başlayalım. Sırtım kaşınıyor, kusura bakmayın. Bu arada dostlar staja başladım. O yüzden çok video çekemiyorum, haberiniz olsun. Böyle artık akşamları ama sabah altıda uyanıp akşam altıya kadar çalıştığım için çok yorgun oluyorum. Şu an modumda yoksa eğer affola, kusura bakmayın diyorum. Şimdi oyuna girdiğim an şey geliyor. Ya U C Browser'dan dolayı şu an şurayı göremiyorsunuz ama olsun. Oyun full ayarlarda, F P S'imiz çok güzel bir seviyede. E, müzik çalıyor arkada. Size geliyor mu ses? Bilmiyorum. Büyük ihtimalle geliyor. Ben çünkü onu kapatmamışım. Ama dinleyin biraz. Yukarıda maplerimiz var. Burada desteğimiz, desteğimiz var. Vardır. Şöyle mapler zaten az önce gösterdim. Şimdi benim hesa-, hasarım kaç? bin yedi yüz ama X bir ile. Cephaneler. Oğlum oyun şey lan bu. Bana bir an niye işte. Ah! Ha bu U C Browser'la alakalı.
Güzel bir browser yok. Ya map'ler bilindik map'ler. X üç ile şöyle bir sıkayım. Oy, o şeyi duydunuz mu? Fishing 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 sesini. X üç ile sıkınca böyle hani eski ses çıkıyordu ya, fishing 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 diye. O çıktı. Bak dinleyin. Şöyle gidelim, birazcık daha güçlü yaratıklara gidelim. Ee, şunu kullanalım. Bunu her şeyi basıyorum şu an. Bu niye yok? Ulan yapmadım ben. Ben ne yaptım oğlum? Bilmiyorum, yapmamışım. Ah, üç level istiyor ya. Level kasmak istemiyorum ki ama ya. Keşke level isteseydim. Şöyle. İyi. Neyse, sesi duyuyorsunuz zaten. Fışın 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 sıkıyoruz. Şöyle sıkalım. Oyun akıcı. Oyun aşırı abartı değil. Sade, düz. Benim en sevdiğim şeyler bunlar bu arada serverlarda. Çünkü böyle çok fazla hani yeni gelen silahlar zaten oyunu bozdu biliyorsunuz. Pro'dur işte, saçma sapan bir roket şey lazer daha gelmiş. Ona hiç bakmadım bile. Ve bu tarz şeyler bence oyunun ö-, kimliğini, özünü bozduğu için ben de oyunu daha çok hani sadelikten yana seviyorum. O yüzden bu tam böyle sade, tam has Dark Orbit'i isteyen arkadaşların oynayabileceği, kasılabileceği güzel bir server. Bu arada yaratıklar ne kadar ürün veriyor vesaire ona bakmadım. on bir aldık, altı aldık. Şu var mı burada herhangi bir boostumuz? Yok. Yani on tane yeşil ganimetim de var da ben bir yeşil ganimet bulabilecek miyim onu bilmiyorum. Yani iki ikide çıkıyor mu onda? Heh, üç level olduk. Gidelim, illaki X üç, X dört haritalarında vardır diye düşünüyorum. Tamam, şimdi buraya da geldik. Ekstra enerji verdi. Şu sesi dinleyin biraz. Tamam. Şimdi bir yeşil ganimet arıyorum. Map'ler eski map'ler bu arada. Bilen bilir şu arka temayı vesaire. Şuranın arkasını bile yani şu an hoş. Bu arada yeşil ganimeti az önce yaratığın içerisinden çıkarttım. Bunun mantığı nasıl bilmiyorum. Eğer böyleyse zor çıkıyor. Zor çıktığı için de içerisinden güzel şeylerin çıkması gerekiyor ki çıkmadı. Büyük ihtimalle kolay bulunabilecek şey. Kolay bulunabilecek bir şey. Ya büyük ihtimal bende bir sıkıntı var. Yani bulunabilecek yerleri vardır. Yorumda e, arkadaşımız cevaplar büyük ihtimalle. Evet, e, şimdi server hakkında diyebileceklerim şunlar. Güzel olmuş, sade olmuş. Bu arada topladığım bakın şeyler büyük ihtimalle direkt Skylab'e gidiyor. Ee, ben de premium olduğu için de acaba direkt otomatik bakın rafine ediliyor diyor. Bunun onunla mı alakası var? Tam bilmiyorum. Bilmemekteyim. Ee, güzel bir server olmuş. Ben beğendim. Eline emeğine sağlık diyorum. Ee, sana tavsiye ne verebilirim? Ya aslında bir, hani şunu ekle bunu ekle demek istemiyorum. Çünkü bu hali beni çok mest ediyor, tamam mı? Bu halinde kasılacaksın, kasılacaksın, ardından savaşacaksın. Öyle bir server olmuş tam olarak. Hani eski tabii Dark Orbit'i yaşamak isteyen arkadaşların da e, ya, o eski özleyenlerin de şu an benimle aynı kafada olduğunu düşünüyorum ben. O açıdan güzel olmuş.
Diyebileceklerim de bunlar. Ya ben bunu öldürmeyeceğim. Çok az vuruyorum şu an. <laughs> Neyse o zaman bugünlük bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Aşağıya link koyacağım. Girin, deneyin, oynayın kesinlikle. Ben beğendim, siz de beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.